Herkese merhaba, ben AslosYT. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber dediğim gibi kreatör nasıl olduğu videosunda bundan bahsetmiştim. Yani çok fazla kişi istemedi, sizin ihtiyaç duyacağınızı düşündüm. Ve bu videoyla beraber kreatör olmanın yani ne kadar yani böyle bilgiler vermenin ne kadar güvenli olduğunu ailenize bu videoyu gösterip ikna edebileceğinizi söyleyeceğim. Şimdi kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmuyoruz ilk öncelikle videoyu geçmeden önce. Olduysanız o zaman hemen videomuza geçelim. Neden yani güvenilmeli? Neden IBAN ve TC istiyorlar? Ne gerek var gibi şeylerden bahsedeceğim. İlk öncelikle IBAN ve TC neden istiyorlar? Biliyorsunuz ki başvuru yaptıktan sonra yani birçok kişi zaten kreatör olmak istiyor ve 1000 veya 5000 aboneye ulaşmışsalar olabilirler. Başvuru yaptıktan sonra birkaç gün sonra kendilerinin hesabına bir mail geliyor. Ama mailde yaratıcı kodu yaratmak için size bir form gönderiyorlar. Fakat dikkat etmeniz gereken bir şey var. O da PKX'nin gerçek sitesi olduğuna yani şey yapmamız gerekiyor. Siteyi ben buraya bir yere koydum. Eğer bundan başka bir siteden gelirse o sitelere güvenmeyin. Neden IBAN ve TC istiyorlar? Bunu açıklayacaktım. IBAN arkadaşlar sizlere para gönderecekler. Yani mesela nasıl desem, buradan sizin adınızı yazarak alışveriş yaparlarsa size bu paranın bir miktarı geliyor. Ve bu para birikince 100 ABD doları yani 4000 TL birikince sizin hesabınıza yatırıyorlar. Neden TC istiyorlar? Güvenlik amacıyla, yani insan mısınız değil misiniz ya da böyle vergi bilgileri lazım oluyor bazen. Hani böyle size para gönderecekleri için bunun için istiyorlar. Vergi kaydınız var mı diye falan filan diye. Eğer yoksa böyle bir şey var mı bilmiyorum ama galiba vergi yerine gitmeniz gerekiyor. Ama ya zaten birçok kişinin vergi kaydı var. Bu yüzden böyle bir şeye gerek yok. Peki kreatör olmanın ne gibi faydaları var? İlk öncelikle buradan ailelere sesleniyorum. Çocuğunuz o kadar bir şey başarmış, kendi emeğiyle kanalını büyütmüş, o kadar hayallerine ulaşmaya siz de birazcık yardımcı olursanız çok sevinirim. Çünkü yani kreatör olmak çok güzel bir duygu ve gerçekten bir işte oyun yöneticisiyle işbirliğine giriyorsunuz zaten. Çocuğunuz o oyuna bağlı, yani seviyor bayağı ve kreatör olmak tabii ki de ister. Herkesin hayali yani. Her ay oyunda elmas yatırılıyorlar ve isminiz sarı oluyor. Kodunuz 000 oluyor ve böylece işte daha kolay adınızı kodunuzu yazıp istek atabiliyorlar. Oyunda bazı özelliklere sahip oluyorsunuz ve dediğim gibi para geliyor size gerçek hayatta.
Ayrıca belli bir kod falan gönderiyorlar. Bu kodu takipçilerine paylaşabiliyor. Paylaşmak zorunda çünkü. Ve o takipçilerine de iyilik yapıp işte belli bir elmas vermiş oluyor. Ayrıca PKXD'ye güncelleme gelmeden önce ona spoilerlar geliyor. Bana gelmedi çünkü yeni güncelleme daha yok. Fakat geldiğinde paylaşılması gerekiyor ve ben de geldiğinde paylaşacağım. Ayrıca bakın yani birazcık da şu açıdan da güzel. İşte çocuğunuz PKXD'de alışveriş yapıyorsa ve siz de fazla işte sevmiyorsunuz böyle oyunlara para yatırmasını. Zaten kreatör olunca direkt bütün istediklerini alabilir. Elmas ve altın. Bunlar bunu alamaz mesela çünkü içinde altına elmas var. Fakat bunları alabilir. Bunu da alamaz. Ama bunların teklisi var arkadaşlar. Bunları alabilirsiniz. Yani sadece bunu alacaksınız diye bir şey yok. Burada şey vardı. Admin paketi falan filan. Mesela bunun paketi de vardı. Aldım ben. Onları falan alabilir. Şimdi akıllarda şu soru da var. Yani kreatör olmak için bizden belli bir para alıyorlar mı? Kesinlikle hayır. Para falan almıyorlar. Hatta tam tersi bize para veriyorlar yani. Bu yüzden hiç fazla şey yapmayın. Para alacaklar diye korkmayın. Ve şunu demek istiyorum. Ailelere. Gerçekten beni şu anda iyi dinlemeniz gerekiyor. PKXD gerçekten çok güvenilir bir oyun. Yani böyle kurucusu olsun, yöneticisi olsun, oyunu olsun. Bakın bunu yapan birçok kişi var. Hatta yüzlerce değil binlerce kişi var. Binlerce kişi kreatör şu anda. Eğer bir şey olsaydı biz size söylerdik. Bize bir şey olmadı. Herhangi bir arama da gelmedi. Evimize de kimse gelmedi. Yani bir şey de çalmadılar bankadan. Ya bunu bilerek yaptık zaten. Hiçbir şey olmuyor. İlk öncelikle bunu aklınızdan çıkarın. Şimdi şey diyeceksiniz. Ya oyun ne kadar güvenilir ki? Tamam, eğer güvenmiyorsanız birazcık çocuğunuzu da anlamaya çalışın. Dediğim gibi bakın bunu bir sürü yapan kişi var. Ve bir şey olsaydı illaki PKXD kapanırdı. Ama kapanmadı. Hadi buradan alışveriş yapmasına da mesela ben önceden PKXD'de alışveriş yapıyordum. Ondan da eğer güvenilir yani biri olmasalardı yani kartımızdaki birçoğu parayı çalarlardı zaten ama öyle bir şey yok. Çünkü kesinlikle güvenilir. Bir ara ben de diyordum işte ailemi nasıl ikna edeceğim diye. Fakat onlara bu durumu anlatınca kabul ettiler ve şu anda da hiçbir şey olmadı. Ve bakın şöyle bir şey var. Sizi sadece TC kimlik numarası istiyorlar. TC yani kimliğinizin fotoğrafını istemiyorlar ya, sadece TC numaranızı istiyorlar. Yani IBAN istiyorlar. Direkt sizin banka hesabınızı istemiyorlar ki. Yani niye istesinler ki, zaten güvenilir mesela. Mesela şöyle de bir şey var. YouTube'da biliyorsunuz ki para kazanma var ve ben kazanıyorum. YouTube'da güvenilir.
Ve ben de annemin TC şeyini atmıştım. Kartını atmıştım direkt yani ve hiçbir şey olmadı buna rağmen. Şimdi diyeceksiniz de hani YouTube'lu PKX'den değil. Yani o da uygulama, o da uygulama. Anlıyor musunuz? Yani bu kurucular sizden para çalmak için yapmadı. Zaten onlar yeterince para kazanıyor. Yani size falan ihtiyaçları yok. Bunu aklınızdan çıkarın bence. Koskoca oyunun kurucuları bizden para mı çalacak? Yani onlar zaten para kazanıyor. Yani aileleriniz nasıl diyeyim? Çocuklarınızın hayallerini bence yıkmamalısınız. Çünkü onlar bu oyunu seviyorlar. Çok isteyerek oynuyorlar ve birçok kişinin ailesi izin vermediği yüzünden hayalleri suya düşüp kalıyor yani. Bu videoda hepinize yardımcı olabilmişimdir. Eğer ailesi izin veren varsa ve formda ne dolduracağı fazla bilmiyorsa Instagram'dan veya Snapchat'ten bana ulaşabilir. Beraber yapabiliriz. Yani beraber derken sizden falan bilgi istemeyeceğim. Sadece ne yazmanız gerektiğini söyleyeceğim. Mesela işte buraya TC yaz, buraya onu yaz, bunu yaz falan filan diyeceğim yani. Evet. Videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Umarım bütün hayalleriniz gerçekleşir. Bu videoyu ailelerinize göndermeyi unutmayın.